Evet. Gümbet sahilinin gece hayatı nasıl? Hep beraber gezelim, görelim. Ama bu sene biraz boş gibi şu. Hakikaten geçen senelerde daha doluydu buraları. Geçen sene arkadaşlar, bir önceki sene miydi geldiğimde çok daha doluydu buraları. Şu an çok boş geldi açıkçası, gece hayatı da olsa. Kesinlikle daha boş.
Abi boş. Hadi bayağı boş.
Efes yüz mü? İyiymiş. Böyle bir yerde. Güzel bence. Daha ne olacak? Markette zaten seksen beş doksan şu an. Bence iyi. Bizim kaldığımız daha önce geçen sene Parkı Mayaz Otel vardı. İki sene önce pardon.
Nerede o? Uçta mı?
İlerideydi.
Onu da bir.
Orayı da bir görelim bakalım. İki taraflıydı o. Bir havuzun olduğu bir yer vardı. Ayrı bir havuzun bölümü vardı. Bir de yemek yenilen diğer bölümü vardı hatırlarsanız. Kedi pençelemişti hatta havuzun olduğu yerde. Benim.
Evet, onu biliyoruz.
Abi yalnız var ya bayağı çıkmışlar ha. Kediler.
He? Parkı Mayaz burası mı? Ha, bu muydu? Evet. Hala burası değildi ya, ben de şaşırdım. Çünkü farklı geldi gözüme.
Evet, bir anda bana da farklı geldi.
Burası mı? Burası değil ya. Burası da değil bence. Bakayım.
Sahne var baksana. Baksak ya biraz ya.
He.
Söylüyor.
Evet. Canlı söylüyorlar, çok güzel. Çok güzel.
Burasıydı Parkım Ayaz. Burası ikinci bölümüydü ama şu. Hani biz dart oynadık da şampiyon olduk, şampanya kazandık, hatırlıyor musun senle ikimiz?
Aha, aha.
Aslında bir tanesine Doğukan kazandı bence de o yaşı ufak diye vermediler, onu elemine ettiler.
Evet. Anneme verdi.
Bak Parkım Ayaz burada.
Yani adamın bana al- alkol verecek hali yok ki.
Burada kalmış.
İsmi Ana'ymış. Ana! <laughs> Bunun bir de birinci tarafı var. Lan karı koca dart şampiyonu olduk burada seninle ben.
Animasyon.
Vallahi bence o şey bir, ben birinci oldum ama hadi neyse.
Evet Doğukan, orada belki doğru söylüyorsun. Ben de kazandım.
Aynen işte babam kazandı.
Ben de kazandım. Ben sniper gibiydim, attığımı vurdum. Robin Hood gibi.
Hı hı.
Hatta dart okunun biri üst üste geldi, yarıldı galiba şeydeki gibi, Recep İvedik'teki gibi.
Aha, evet tahta da yarıldı, adam da yarıldı.
Evet öyleydi.
Her yerde aldı. Yalnız bak Parkmaya e, biraz daha büyük herhalde konsepti.
Daha büyük zaten şu burası.
Çünkü şeyi var, animasyon bölümü var, gösteri bölümü var.
Ya aynen
Kesinlikle. Yalnız buraları gece de güzel ya.
Ya şey sessizlik, sakinlik bence, huzur bak. Oturuyorsun işte.
Ama kesinlikle Parkım Ayaz'da kaldığımız sene gibi insan yok. Şu an.
Yanından bile geçmiyor.
Geçmiyor.
Çok az, ben çok şaşırdım ama bunun nedeni de zaten belli yani. Herkes de tahmin eder.
Tabii canım.
Pahalılık.
Artık Avrupa için bile pahalı oldu yani.
Tabii tabii. Ha, pahalıdır.
Gerçi onlar daha ucuza geliyorlar da.
Ya ama önceki gibi onlara da ucuza gelmiyor.
Evet.
O yüzden.
Bak burası değil miydi işte Parkım Ayaz'ın ikinci şeyi?
Aha, burasıydı yemek restoranı.
Tamam burasıydı evet.
Hı hı.
Doğukan burasıydı kaldığımız yer. Öbür tarafta ikinci yer onun. Burada evet Parkım Ayaz kalabalık şu.
Kalabalık. Biraz kalabalık.
Hakikaten güzel otel ama.
Hı hı.
Şu an kaldığımız Anıl Beach'ten çok çok iyi. Hem büyük hem de güzel. Şöyle bir çekelim. Hatıralarda kalsın gene. Burada sahili vardı.
Köpekler de buzağa kadar olmuş abi. Baksana. Burası giriş de. Burası girişi. Şurada büyük bir tane kaktüs vardı. Duruyor mu hala bilmiyorum ama. Tam sol tarafta duruyor galiba Doğukan.
Annem nerede?
Annen köpekten korktu galiba, kaldı.
Aa, kuş köpek derdi kası ya.
Heh bak. Şu. Bak bu kaktüs ağacı duruyor hala, görüyor musun?
Ama şey ben de korktum biliyor musun? Şu buzağı gibi köpekler ha.
Bak.
Abi ben korktum harbiden. Bayağı korktum. Şuradan karşıya geçtim var ya.
Buradan ileri bitiyor zaten Efe. Bence geri dönelim. Burası daha kısaymış. Aslında öbür taraftan gitmek lazımmış. Gidelim. Zamanımız bol. Barlar sokağını yarın da gezebiliriz ya. Burası bayağı uzun. Bakma sen şimdi giderken.
Ay, aa şey yine köpeklerle karşılaşacağız eyvah.
Burası sonu zaten. Şu buradan ileri pek bir şey yok.
Evet.
Ben hatırlıyorum.
Anne bir fotoğraf çekeyim.
Deniz kıyısına bir bakalım. Gel bir deniz kıyısına bakalım Tontişko.
Baksana insanlar buraya oturmuş.
Zeytin ağaçlarının yanında bak ne güzel.
Çok da güzel esiyor değil mi Doğan?
Evet.
Ben elini bile sıkmadım. Benim belki çok güzel. Baksana suyu çok güzel gözüküyor.
Arkadaşlar burası da Gümbet sahil.
Su ne kadar güzel.
Gündüzünü de çekeceğim kısmetse. Ee, gecesini önce çekeyim dedim.
Baksana.
Pırıl pırıl gözüküyor.
Bugün gelmişken hazır.
Harbiden şey.
Harika bir manzara var ya.
Yok.
Gelelim.
Yok şey girilir bu arada.
Girsene lan.
Ama şey girilir dedim şöyle girilir.
Nasıl girilir anne?
Nasıl girilir lan Dogi?
Giysiyle mi anne? <laughs> Ben yürü, ben yürü.
Yeniden mekanlara çekmeye başladım. Çok köpek var yalnız burada. Şu.
He?
Parkın Mayas'ın olduğu tarafta <laughs> bayağı köpekler birikmiş. Çok besliyorlar herhalde.
Seviyorlar gerçekten.
Evet.
Ben buradan
Korkulmayacak gibi değil ki, buzağa kadar olmuş.
Evet.
Ben de ama şey hayvanlar pek
Yok, zararsız canım o hani ama şimdi
Ama sana şey çok in- insanı
sadece iri olduğu için korkutuyor.
iri bir de herkes şimdi köpekle haşır neşir büyümüyor.
korkutuyor evet.
Haliyle korkabiliyorsun. O senin korkma hakkın var.
Yani normal.
Kahvaltısı dört yüz lira.
Kahvaltı dört yüz lira diyor şu.
Aynen. Kahvaltı. Köpeğe bak dolanıyor burada.
Burası da ikinci bölümü.
Vallahi güzel esiyor.
Cozy Beach diye geçiyordu, evet.
Eğlence yapıyor.
Burası on sekiz yaş üstü değil değil mi?
Hayır oğlum, sen de oynadın ya burada, hatırlamıyor musun?
Aa, hadi.
Bu mu oynadı? Bu normalde oynamaz ki.
Aynen öyle. Şey, sosyal bir şeydir herhalde.
Aslında o zaman Doğukan bence birinciliği kazandı ama sırf şarabı vermemek için, yaşı küçük diye.
Evet.
Küçük diye.
Aynen öyle, çok süper attı çünkü.
Buna ver. Ver. Allah ben çok iyi attım.
Burada şimdi çocuklar yerine büyükler mi oynuyor?
Aa, hayda düşünsen.
Devir değişmiş.
Bunlar <laughs> çocuk şeyine moduna geçmiş.
Değişmiş artık herhalde. Önceden çocuklar oynuyordu.
Olsun. Adamlar şey kafa dengi. Ben.
İlk balayına gitmiştik ya bu Yanıklar Fethiye'de.
He.
Ne otelde o ya? Lika Botanica. Orada çok yapıyorlardı böyle animasyonlar da. Hatta Alman bir tane çift vardı, çocuklarını bize vermişti. Sebastian, o geldi aklıma şimdi müzikleri duyunca.
O da delikanlı
Aa.
Ya bize
olmuştu.
Aa, şey ne oldu ki orada?
güvenmişti bir tek annesi. İki çocuğu var. Bize küçüğü bırakıyordu, öbürünün peşine düşüyordu.
Ee,
Aa.
Allah sağlık ömür versin. Tabii büyümüştür, koca delikanlı olmuştur.
Şey, şu an onlar şey yirmi iki yaşında falandır o.
Kıv- Aynı sana benziyordu. Sarışın, kıvırcık.
Hayır, yirmi ikiden fazladır.
Oha.
James Brown'un şarkısını söylüyor. I Feel Good. Rocky üç filmi miydi o? Ivan Drago vardı.
Çok güzel söylüyorlar ama çocuklar.
Rus boksör.
Vallahi helal olsun.
Sylvester Stallone'nin o filmde bu müzik çalmıştı.
Sesi, sesi, sesleri çok güzel.
Sesi güzel, evet.
Dikkat.
Abi
Ya Gümbet'in sahili gerçekten huzurlu gene.
çöplerin yanından.
Yeşillik böyle güzel.
Hey.
O şeyin Gümbet'in diyorum, sahil diyorum.
Aynen. Zaten şurada çöp var bak.
Ortamı çok güzel.
Macun. Buradaki otellerin zaten çoğunun hep bir de restorantı buraya bakıyor, kıyıya bakıyor.
Evet, buraya bakıyor şu aynen.
Çünkü de aynı. Hep kıyıya bakıyor. Bak telefon arıyor.
Çok güzel.
Burada e, kaç sene oldu biz buraya daha önce geleli? İki sene.
Nagi Beach. Aa, Nagi Beach.
İki sene falan oldu mu Bodrum'a buraya geleli?
İki sene oldu galiba şu, evet.
İki sene önceki ortama düşünüyorum da yan yana bile geçmekte zorlanırken kalabalıktan.
Evet, zorlanıyordun şu, aynen öyle.
Şimdi yine şuraya bakar mısın?
Çok rahat geziyorsun şu an.
Tek tük insan var. Ee, çok kötü bir durum yani açıkçası.
Ya bizim için iyi, biz gene <laughs> rahat geziyoruz, sıkıntı yok.
Yok. Ben yani öyle de öyle de yine kötü tabii. Keşke herkes gelsin etsin gezsin istediği yerlerde kalabalık olsun.
Ya öyle çocuğum da pahalı şimdi, bir anlık otel fiyatları öyle fırladı ki hele bu sene. Dört kişi bir yerde kalmak istesen yani.
Her şey fırladı ki. Sadece otel fiyatları değil.
Tabii tabii. Artık bir anda yüz bin lira fırlıyor.
Her şey fırladı. Sadece otel fiyatları o.
Çok ışıklandırmaları güzel yapmışlar, renkli çok ortam. Nescafe yüz, demleme çay otuz, Efes yüz kırk. Burada. Demleme çay kırk.
Bence yatırım genç çocuk. Heh.
Fiyatlar güzelmiş evet Efe. Bursa daha pahalı. Efes yüz kırk diyor. yüz kırka Bursa'da geçen Çamlı kahveye oturduk iki yüz yirmi beş lira diyor. Lan Bodrum'un iki katı, bu ne ya?
Ya insan yok.
İnsan yok ayrı da bu da bizim otel.
Bence ondan.
Bizim otel gene kalabalık şu an.
Bizim otel mi bu?
Evet. Burası işte bizim otel. Daha alışamadın ilk gün ya.
Hayır, şimdi hepsi birbirine benziyor ya. Hepsinin yemek bölümü restorantı şey kıyıda olduğu için sahilin
Evet. Burası da marketi. Bak gece. Gece on birde bitiyor arkadaşlar her şey dahil konsept. Bak gece on birden sonra gel buradan al mesela, bira ne kadardır bilmiyorum ama işte sormak da sorarız, öğreniriz, onu da öğreniriz.
ama ne kadar alacaksın işte o var. Sormak lazım.
He?
Bak orada yazıyor.
Anne şimdi gelirsin. bin iki yüz.
Kaç?
Ay, yirmi ikiden sonra alkol satışı yapılamaz diyor.
Ha, yirmi ikiden sonra satmıyorlar.
Vay güzel.
Soldakiler ne? Tuvalet mi Dogi?
Very cheap otele aittir. Herhalde soyunma kabini.
Herhalde şey, soyunma kabini aynen. Burası nasıl?
Şuraya bak, yatak gibi zaten. Beni bırakın şurada yatayım uyuyayım.
Şurada şu ja- jacuzzi'li mekanlar vardı Efekan.
Mis gibi.
J- jacuzzi'li mekanlar vardı.
Doğukan.
Bak şimdi şu me- o şeyde vardı ya, Kanal D'de, neydi o, Asiye.
Neredeydi o ha Asya'daki?
Bak şurada hemen biraz ileride.
Doğukan bir şurada yatan yatak gibi.
Ben daha önce gezdim buraları.
Ne kadar güzel yatılır değil mi? Vallahi sabaha kadar kimse oturlarım.
Ha. Şeyden kedi nerede?
Kedi.
Kedi.
Ayağıma kum doldu.
Valla benim de şey girdi galiba.
Nereye girdik?
Bak buraları mıydı? Bir sonrakiydi galiba. Jacuzzi'liydi.
Evet. Şurasıydı galiba Serkan bak. Jacuzziler kapanmış.
Ha, burası bak. Buraya jacuzzi'lere giriyorsun. Böyle denize karşı takılıyorsun Dogi.
Aha. Denize karşı gündüz. Ha, gündüz bakmak lazım. Gündüz olur burası.
Gündüz çok dolu oluyor ya.
Gündüz olur bu şeyler.
Tontiş.
Doğukan şurada yatayım ya. Minderleri de koymuşlar.
Yatarım.
Ne güzel uyurum.
Bak buraları da çok güzel. Böyle koltukları kiralıyorsun.
Aynen.
İnsan oluyor şu gene geceye benzemiyor. Bayağı eğlenceli oluyor buraları.
Bir de gündüz bir gezmek lazım.
Ben iki sene önce geldiğimde o parkıma yazdığı o videosu var hala YouTube'da da var.
Ya iki sene öncekini ne burasını şu an çok fark var.
Çekmiştim. Tabii o zaman bir de daha kalabalıktı.
Şu an böyle olmuyor değildi yani.
Dediğin gibi. Aynen. Şu an zaten her yer kapalı.
Bir de erken bir saat.
Bak bunlar da jacuzzi.
Ha, onlar da üstünü kapatmışlar.
Burada da vardı. Bak şunlar. Bunlar hep jacuzzi. Bak üstünü kapatmışlar.
Aha.
Ha bak bunu kapatmamışlar mesela.
Bak akıyor bu.
Bak şu akıyor bu.
Yok. Harbi vallahi açı doluyor.
Güzel olur ha denize karşı.
Böyle içine giriyorsun. Denize karşı.
Mis gibi.
Keyif.
Bence de iyi olur.
Hadi bakalım.
Zaten deniz de burada karşıda. Köpek. Çukçu. Fiyatlar nasıl? Turkish Breakfast beş yüz.
Geldiniz, iyi akşamlar.
Merhaba, kolay gelsin.
Gündüz de plajımız var abi.
Aha, biliyoruz evet.
Yerimiz biliyorsunuz değil mi?
Aha, biliyorum biliyorum burayı.
Akşam böyle deniz kenarı restorana dönüyoruz.
Aynen.
Fiyatlarımız da piyasaya göre yarı fiyattır. Yerliyiz biz.
Evet.
Şey değil. Yani kiracı olmadığımız için öyle yüksek fahiş değil fiyatlar.
Hmm. Geziyoruz şimdi zaten gündüz halini biliyorum da gecesini merak ettim.
Aynen. Akşam böyle yani karnınız toksa içeceğe de çay kahveye de bekleriz.
Şöyle bir dolaşalım dedik. Eyvallah.
Kokteyllerimiz çok güzeldir olur.
İnşallah.
Masa ayırırım size burada.
İnşallah. Gezelim şimdi. Görüşürüz. Sağ olun.
En az üç.
Ya eleman diyor ki hani biz burada kiracı değil, kendi yerimiz olduğu için diyor hani uygun bir şeyler de yaparız diyor gene. Fiyatlarda falan. Karnınız toksa diyor içeceklerde diyor.
Ay şuraya oturdu ya.
Evet.
Olmuş.
Ha, biz bak Gökhanları görmüştük ya, burada oturmuşlardı hatırladım.
Falan evet.
Ha, şurada bir yerde oturmuşlardı bak, yıkılmış bu. Neymiş bunun adı belli değil.
Şu müzik çok meşhur değil mi?
Evet, çocuk müzikleri.
Hep bu çalıyordu.
Hello, hello. Otel burası. Royal Asırlık Beach.
Evet.
Güzel oluyor ama böyle Almanca oluyor bazı böyle çoğu müzikler. Güzel oluyor, evet.
Ben hiç duymadım onu.
İnsan çocuk olası geliyor birden.
Hiç bilmiyorum abi.
Güzel bence müzikler çok.
İspanyolca mı acaba?
Si, si, İspanyolca da olabilir ha, doğru söylüyorsun.
Evet, beni çok benziyor.
Bazıları Almanca oluyor, belli ediyor onlar.
İyi diyor.
Evet.
Hala şeyler gider mi ya?
Ha? Baylar geldi, evet.
Celeste, this Spanish language. Bak İspanyolcaymış.
Aa,
Heh, bu Athena. Na na na. İşte bizden bir müzik. Turkish.
ne bu?
Hangi on iki Dev Adam mıydı bu? Yok. Ona benzer gene.
Athena, Athena olduğunu da bilmiyorum.
Ne derlerse desinler. Öyle bir şarkısı vardı ya.
Ha, evet evet. on ikide var sanki ya.
Biz ayrı yollarda.
Ha, on ikide var.
Hangisi? Futbol takımı için mi yazılmıştı bu?
Böyle bir şeydi sanki.
on iki Dev Adam sonradan çıktı galiba, evet.
Hayır hayır, futbol takımı değil. Basketbol, basketbol. Basketbol için.
Maç söylerken yıldız bilmem ne göklerde. Bak. Nerede yense yenilse kalbim hep sende. Neyse ben söylemeyeyim de izleyenler fenalık geçirmesin.
Eyvallah.
Zaten burası sonuç şu artık. Şu burnu dönüyorsun.
Aa, böyle buradan şeye dönülmüyor mu Barlar Sokağı'na?
Dönülüyor. Barlar Sokağı'na dönülüyor mu bilmiyorum. Barlar Sokağı bizim otelin üst tarafında kaldı.
Köpeklere baksana. Çok tatlı.
Belki de dönülüyordur. Bak Efes.
Biri adamın karşısına, biri de ona, hiçbir araya gelmiyorlar.
Burada bile yüz seksen lira lan. Tuborg Efes yüz seksen lira burada.
Çok tatlı köpekler. İkisi de ayrı ayrı duruyor sahiplerinin yanında.
Bizim Bursa daha kal- kazık ha.
Değil mi?
Efekan, bizim Bursa çok kazık. Yani böyle bir yerde yüz seksen liraya e, bira içmek varken Çamlı Kahve'de iki yüz yirmi beş liraya içtik.
Ha Efekan, o şey yazar şey Bodrum'un en büyük ustası. Belki.
He?
Bodrum'un en büyük ustasıydı o. Meşhur.
Işıklar çıkan mı?
Aha.
Halikarnas mıydı? Neydi o?
Halikarnas mı neydi?
Işıklar çıkan mı?
Lazer. Aha.
Evet, dönülebilir artık Efe. Buradan nereye gidiyor bilmiyorum. Ben buraya kadar yürümüştüm geçen seferde.
Bir bakalım.
Bir bakalım mı?
Şu balon üstüne zıplaya zıplaya denizin içine mi?
Aa, olur anne. Tamam.
Vallahi nereye gidiyor burası bir bakalım. İsterseniz dönelim buradan ya. Ee, aynen.
Ha. Tamam.
Neyse birazcık e, hareket etmiş olduk.
Su sesi. Evet, şu güzel oldu ya. İyi gezdik. Ha, şey derseniz Barlar Sokağı şu an tam hareketlenmeye başlamıştır.
Olabilir aslında.
Nasıl derseniz sonradan bakarız.
Sağdan istersen.
Burada da kahvaltı tabağı beş yüz. Burada Yunanca müzikler çalıyor bak. Nerede?
Ne bileyim.
Barlar Sokağı'nda mı?
Soruyorum herkes ne bilecek.
Efes Tuborg yüz seksen. Güzel manzara. Evet arkadaşlar, canlılık konusunda gerçekten bir azalma var, o bu bir gerçek. Şu çiçekler de çok meşhur Bodrum'da, çok seviyorum. Yani iki sene önceye göre müthiş bir farklılık var. Buralarda adım atılmıyordu. Öyle bir kalabalık vardı iki sene önce geldiğimde. Şu an gördüğünüz gibi çok aşırı bir kalabalık da yok. Saat daha dokuz buçuk civarı bir şey. Tam böyle hareketli olacak zamanlar aslında ama gördüğünüz gibi çok fazla hareketlilik yok. Pek fazla insan yok. Meşhur lahmacunun fiyatını göremedim. iki bin liralık, tabii bunlar özel biçlerdir ama yani bira fiyatlarına baktığınız zaman gerçekten Bursa daha bile pahalı. Yani burası kazık diyorlarsa yani Bursa Roma mızrağı gibi yani. yüz kırk liraya burada Bodrum'da şu manzarada bira içebiliyorken geçen Çamlı kahveye gittik. iki yüz yirmi beş lira yani. Biri kazıksa öbürü Roma mızrağına dönüşüyor bu sefer. Bence ucuz. Bursa'ya göre daha ucuz.
Evet. Videoyu burada bitirelim artık. Gündüzünü de çekeceğim. Herkese çok selam. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Herkese çok selamlar. Hoşça kalın arkadaşlar.